Mr. PC'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Reeder P13 Blue Max'ı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kutusu şu anda elimizde. Daha önce biz bu kutuyu açtık sağlam mı diye kontrol etmek için. Ancak gördüğünüz gibi kutusu bu şekilde. İçindeki her şey tamamen sağlam bir şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi burada bir adet koruma bandı vardı. Ancak biz sağlam mı diye, cihaz çalışıyor mu diye açtığımızda bunu kestik. Burada IMEI numarası falan yazıyor diye kapattık. Kutusu genel olarak sade. Önde telefonun kendine yer verilmiş. Yanında Reeder logosu, arkasında model ismi yazıyor. Aynı şekilde bu tarafta da böyle bir bandrolümüz var. Üst tarafta aynı şekilde. Arkaya çevirdiğimizde yine markanın logosu ve ismi, altında genel olarak telefonun özellikleri yer alıyor. Android 9 ile kutudan çıkıyor. Gördüğünüz gibi MediaTek MT6757 işlemcisi var. Helio P25 diye geçiyor. 4 GB RAM, 64 GB da dahili hafızası var. Ve yanılmıyorsam 256 GB'a kadar da hafıza kartı destekliyor. 13 megapiksel arka dörtlü kameradan bahsetmiş. Ancak diğer ana kamera dışındaki diğer 3 kameradan pek bahsetmemiş. Yüz tanıma ile ekran kilidi var. Aynı şekilde parmak izi. Yuvarlayacak olursak 5000 mAh batarya ve ekranından bahsetmiş. Ekranı Full HD Plus değil, HD Plus olarak geliyor. Bu birazcık günümüzün gerisinde kalabilir. Ancak benim açımdan bir eksi değil. Çünkü ekran deneyimi gayet yeterli. Ondan da ilerleyen süreçte bahsedeceğim. Gayet güzel bir ekranı var. Onun dışında burada gördüğümüz gibi geriye kalan bilgilerden bahsedilmiş. Altta da Made in Turkey yazıyor. Kutumuzu bu şekilde açacak olursak yavaş yavaş kendisi kayıyor. Evet, kutuyu açıp kenara alacak olursak bu şekilde telefon karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi biz daha önce açtık. Böyle bir jelatin geliyor. Normalde ekranda bir şey daha var. Jelatin daha var. Şu şekilde. Ancak biz bunu biraz fazla hırpalamışız. Bu da aynı şekilde şöyle koyacak olursak klasik kutu üzerinde yazan bilgilerden bahsediyor. Bunu söktüğümüzde üstünde kendine dahil bir jelatin geliyor. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi damla çentikli ekranı, ahizesi, tam şurada bir bildirim ışığı var. Arka tarafını çevirdiğimizde Şu an klasik bir tasarım olan dörtlü kamera dizilimi, parmak izi okuyucusu, flash şeklinde yer alıyor. Rengi maviden mora geçiyor. Bu tam olarak nasıl adlandırılır bilmiyorum. Ancak böyle rengi. Onun dışında arka tarafı çok fazla parmak izi tutuyor. Onu da çok bir şey ifade ettiğini düşünmüyorum. Çünkü telefonu bu şekilde kullanıyoruz. Önemli olan arkasının ne kadar parmak izi tuttuğu değil bence. Burada gördüğünüz gibi Reeder yazısı, 4.5G'yi desteklediği belli başlı sertifikalar ve P13 Blue Max Made in Turkey yazısı var. Onun dışında tasarım açısından telefonda tek beğenmediğim nokta Reeder logosunun burada çok büyük yer alması. Ancak gayet güzel ve yeterli. Yani bir sıkıntı teşkil etmiyor. Gayet normal bir şekilde. Telefon bir tık kalın diğer telefonlara göre. Ancak bunun sebebi 5000 miliamper, daha doğrusu 4680 miliamperlik bataryası. Bu da yani gayet normal bir şey. Batarya büyüdükçe telefon kalınlaşmış. Power buton ve ses açma kapama butonları, daha doğrusu açma ve kısma butonu burada yer alıyor. SIM kart kısmı burada. Onun dışında ekranı açacak olursak bu şekilde. Dediğim gibi telefonu daha önce açtık. Damla çentikli ekranı ve telefon yapısı böyle. Duvar kağıdını falan biz koyduk. Telefon bu şekilde. İçine belli başlı bir şeyler de yükledik. Bunların da testini bir sonraki videoda yapacağız. Oyun testi falan. Hafif bir oyun, ağır bir oyun şeklinde. Çünkü telefon biraz iddialı. Fiyatına göre iddialı bir telefon. Telefonu şöyle kenara alacak olursak geriye kalan kutu içeriğine bakalım. Kutunun içinden şu şekilde bir kart gibi bir şey çıkıyor. Bunu açtığımızda burada sim iğnesi, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzu çok ince. Onun dışında gördüğünüz gibi burada bir şarj aletimiz var. Adaptörümüz. Çıkarması biraz güç. Böyle gördüğünüz gibi üstünde Reeder yazıyor. Güzel, şık bir adaptör. Kendisi 5 volt 2 amperi destekliyor. Gayet yeterli bir adaptör olduğunu düşünüyorum. Telefonu şarj ettiğimizde gayet güzel, yani hızlı şarj oluyor. Hızlı şarj desteklemiyor diye gözüküyor ancak yeterli. Çok da fazlasına gerek olduğunu düşünmüyorum. Fiyat segmentine göre gayet uygun seviyede. Onun dışında kulaklık var burada. Kulaklığımız şöyle çıkaracak olursak Klasik iPhone kulaklığının benzeri yapılmaya çalışılmış. Gördüğünüz gibi AirPods'lara benziyor. Ancak bu mikrofon kısmının yapısı birazcık farklı ve ucuna şu şekilde bir reeder etiketi takmışlar. Kulaklığımızı da kenara aldığımızda şarj kablomuz çıkıyor. Şarj kablomuz uzunluğu gayet yeterli. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama yaklaşık bir 1,5-2 metre vardır. Type-C. Telefon Type-C ile geliyor. Telefona birazdan geri döneceğim. Geriye kalan anlatmadığım noktaları göstereceğim. Gördüğünüz gibi Type-C ile şarj oluyor ve data transferini de Type-C ile yapıyor. Kutuyu kenara alalım ve telefona geri dönelim. Tasarımsal olarak gördüğünüz gibi altta ızgaralar var. İki tarafta da, ancak stereo hoparlör değil. Bir taraf hoparlörken bir tarafta tasarımı tamamlamak için konulmuş ızgaralar. Altta gördüğünüz gibi Type-C şarj yeri. Üst tarafa baktığımızda 3.5 mm jack girişi var. Onun dışında geriye kalan her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi telefon gayet standart klasik Android ile geliyor. Pek bir eklenti yapmamışlar. Telefonun ekran parlaklığı maksimum bu şekilde. Ancak burada çok yüksek ışık olduğundan pek belli olmuyor olabilir. Ancak gece gayet güzel ışık veriyor ekran. Onun dışında burada gördüğünüz gibi ekran kaydı alabiliyoruz. Uçak modu, fener falan filan var. Onlar çok da önemli şeyler değil. Klasik her telefonda olan şeyler. Telefonun kendinden gelen galerisi falan yok. Onun yerine işte Google Fotoğraflar kullanılıyor. Yani bu da gayet doğal diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi Google'ın yine uygulama yeri var. Burada belli başlı bilgiler verilmiş. Şu anda 48 GB'lık boş alan var telefonda. Özellikle RAM'i ve depolaması çok çok güzel. Yani bu telefonu biz 1750 TL'ye aldık Trendyol'dan. Bu fiyat bandında bu özellikler çok güzel. Ancak kamerası falan düşük ışıkta biraz yeterli gelmiyor falan. Yani belli başlı şeyler var elbet. Ancak dediğim gibi fiyat bandına göre çok çok güzel bir telefon. Yani bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Her şey gayet yeterli. Bu telefonu küçük kardeşim kullanacağı için gördüğünüz gibi EBA falan da yüklü. Yani bu tarz işleri de gayet yerine getirebilen bir telefon.
Instagram, Twitch, YouTube her türlü şeyi günlük kullanımı çıkartabilecek bir telefon. Dediğim gibi oyun testlerini falan da bir sonraki videoda, test videosunda göreceksiniz. Onu da tam burada kartlar bölümünden bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Şarjı gayet güzel gidiyor. Yani telefonu önerir miyim diye soracak olursanız henüz bunu söylemek için çok erken. Çünkü bu telefon daha bir gündür bile bizde değil. Çok kısa bir süredir bizde. O yüzden önerir miyim bilmiyorum. Ancak uzun kullanımdan sonra asıl tecrübelerimizi, asıl düşüncelerimizi ileteceğim. Onunla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Testleri de mutlaka izleyin ve ona göre karar verin diyorum. İyi günler diliyorum.